Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz hep beraber son 3. haftaya giriyoruz. Bugün karın çalışacağız ve bunu yaparken sizinle beslenme konuyu biraz konuşacağım. Var mısınız? Nasıl hissediyorsunuz? Daha enerjik, kilo kaybı oldu mu? Hepsini lütfen yorum olarak benimle paylaşın çünkü çok merak ediyorum. Ve şimdi hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, size sadece bir tane mat lazım olacak. Eğer evinizde yumuşak bir halınız varsa o da uygundur. Soldaki bacağınızın açmanızı istiyorum. Bu şekilde flex ki hiç kaymayın. Sağdaki diziniz matte. Şimdi kollarımızı yukarı alıyoruz, uzanıyoruz, uzanıyoruz ve yavaş yavaş sağ tarafa doğru uzanmaya devam ediyoruz. Burada esneyeceksiniz, karın kaslarınız çalışıyor ve aynı zamanda sizi kesinlikle çok iyi hissettirecek. Ve dönüyoruz. Yavaş yavaş yapın. Benimle beraber. Biraz daha fazla inebilirsiniz, inin. Ama tam bu tatlı noktada durmaya çalışın birkaç saniye. Okey? Üçüncü tekrara giriyoruz. 6 tane yapacağız. Sonra öbür tarafa geçeceğiz. Yan taraf, değil mi? Hissediyorsunuz. Harikasınız. Burada durmak bile karın kaslarınız inanılmaz çalıştırıyor. İki tekrar daha yapalım hep beraber. Yavaş yavaş. Kollarınız düz. Dönüyorsunuz. Karın kas, yani hiç mesela akşamları hemen yatmadan önce asla yapmayın. Çünkü bu sizi heyecanlandırır. Ama böyle karın kas antrenmanını akşam, gece uyumadan bile yapabilirsiniz. Şimdi sağdaki bacağınızı açıyorsunuz. Flex olsun ki dengeyi kurayım. Uzanıyoruz yukarı doğru ve şimdi sol tarafa yavaş yavaş. Dikkatli. O tatlı noktayı bulun. Orada biraz kalın ve yavaş yavaş dönün. Yavaş yapıyoruz bunları. Hep bizim vücudumuzu dinleyerek. Hiçbir zaman hani böyle çok sert bir hareket yapmanızı istemiyorum. Çünkü o zaman gerçekten riskli oluyor. Kendinizi iyi hissettiren şeyler yapın. Ama Doris, ben sporu hiç sevmiyorum, hiç yapmak istemiyorum demeyin. Çünkü kesinlikle öyle değil. Bunlar çok güzel ve size iyi gelecek. İki tane daha yapalım.
Yavaş yavaş yan taraflarınız yanmaya başlamıştır. Dönüyoruz ve son tekrara giriyoruz. Süper. İkinci hareket buradan yapacağız. Şimdi soldaki eliniz mata koyuyorsunuz ya da halınıza. Sağdaki eliniz başınızın arkasında ve şimdi diz ve dirseği birleştirmeye çalışıyorsunuz. Şu olacak. Sonra bacağınız düz olsun ve siz dönüyorsunuz. Şu. Burada biz yan plank pozisyonda crunch yapıyoruz. Hadi hep beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son iki tane, süpersiniz. 1, 2. Harika. Öbür tarafta da yapalım. Eliniz omuzun altında. Soldaki bacağınız düz. Soldaki eliniz başınızın arkasında ve diz ve dirseği birleştiriyorsunuz. Hadi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tane daha. 11, 12. Çok güzel, süper. Yan taraflar biraz daha yansın diye ben size başka bir hareket hazırladım. Mat'te aldım sizi. Şimdi kollarınızı, bacaklarınızı açıyorsunuz. Çapraz şeklinde şimdi kaldırıyorsunuz. Soldaki ayak, sağdaki el. Bu. Sonra yavaş açarak dönüyorsunuz. Okey. Hazır mıyız? Hadi hep beraber. 1. Yavaş indiriyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam ediyoruz. Bu arada beslenme konusunda bir tüyo vermek istiyorum size.
Çok fazla sebze yiyin arkadaşlar. O zaman çünkü ne oluyor? Sizin tabağınızda o kadar yemek var ki çünkü dolu dolu ama az kalorili olduğu için kilo almıyorsunuz öbür yemeklerden ve otomatik olarak daha az yiyorsunuz. O yüzden ne kadar fazla sebze yersiniz o kadar da iyi olacak. Ve gerçekten öyle. Son iki tane. 1, 2. Gerçekten karın kas mutfakta yapılır deniyor ya. Bu doğru. Yani <laughs> spor antrenman %30, beslenme %60, genetik %10. Okay. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Yeniden bizim yan kaslarımız yansın. Bicycle crunch. Sizin elleriniz başınızın arkasında yine de çapraz şeklinde dirsek ve diz birleştiriyorsunuz. Şu olacak 1, 2. Omuzlarınız iyice kalksın. Okey. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Hadi sol, sağ. Yavaş yavaş yapın ki doğru düzgün çıksın bu hareketler. Az yapıyoruz spor ama eğer gerçekten bütün bu hareketleri doğru şeklinde yapıyorsanız çok güzel sonuç alacaksınız. 3 hafta beraberiz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Çok çok merak ediyorum sizi. Ne olur yazın. <laughs> Hadi devam ediyoruz biraz daha. Yanmaya başlamıştır. Çünkü birkaç hareket yaptık şimdi. Hepsi bizim oblik yani yan kaslarımız için. Hadi 5, 4, 3, 2, 1. Son hareketi göstereyim size. Sizin kollarınız yan tarafınızda. Şimdi ayaklarınızı kaldırın ve düz şeklinde kalçanızı yerden kaldırmaya çalışın. Göstereyim hemen. Şu ve indirirken yavaş indirmeye çalışın. Çünkü hareket aslında orada başlıyor. Yukarı gitmek kolay, aşağı indirmekte orada zorlanacaksınız. Çünkü orada zorluk var. Okey. Hazır mıyız? Bacaklarım burada. Bir de çok arkaya gitmeyin, çok öne de gitmeyin. Böyle düz şeklinde yukarı kaldırmaya çalışın. Küçük bir hareket bu. Okey. Hadi 1, yavaş indik. 2, 3, 4. Nasılsınız? Hadi 5, 6, 7, 8, 12 tane çıksın. 9, 10, 11, 12. Çok harika bir antrenman yaptınız. Eğer enerjiniz, vaktiniz varsa ne olur birinci haftadaki ya da ikinci haftanın antrenmanlara bakın. Onları da yapın. Daha da iyi hissedeceksiniz. Daha da fazla sonuç alacaksınız. Görüşmek üzere.